كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Akşemseddin Hazretleri'nin nasihatleri dersine devam ediyoruz. otuz altıncı nasihat. Bugün inşallah nasihatler bitecek. Haftaya acayip sohbetler var. Ee, inşallah gelin getirin. otuz altı. Işığı püf yani üfleyerek söndürme. Bu nasihattir. Bunun sebeplerini söyleyeceğiz. Bu Akşemseddin Hazretleri'nin nasihati şudur. Üfleyerek söndürmek fakirliğe sebeptir arkadaşlar. Evet. Mesela nasıl söndüreceksin? Ne yapacaksın? Şöyle eline hafif ıslatırsın. Hafif tükürükle böyle, böyle tuttun mu zaten pıs diye sönüyor. Hiç merak etmeyin. Daha önce çok denedim. Oluyor yani, hiç merak etmeyin. Korkmayın. En azından bari ateşi görürsünüz de hepimiz için diyorum yani. O ateşi biraz belki elimizi yakar da cehennem aklımıza gelir de belki günahlardan vazgeçeriz diye umut ediyorum inşallah. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Uyuyacağınız zaman ateşi söndürmeden öyle kendi haline bırakmayın. Kenzül Ummal'da geçer. Niye? Ateş tehlikelidir. O kışın o sobayla ısınan evler. He arkadaşlar, duymuyor muyuz? He? Kadın ölüyor, çocuklar ölüyor, soba tutuşmuş, evi komple yakmış. üç yaşındaki bebekler, bir yaşındaki bebekler yangında ölmüş. Ya. Yani ateş çok acayip bir şey. Yani ateş cehennemin simgesidir. Allah Celle Celaluhu hepimizi ondan uzak etsin. Amin. Fakirliğe sebeptir arkadaşlar. Fakirliğin bir sürü sebebi vardır. İnşallah onunla alakalı on madde var. Dinleyin bakalım. Fakirliğe sebep olan şeyler bizde var mı acaba? on madde. Fakirliğe sebep olan on madde. Birisi Hazreti Ali'ye gelerek fakir olduğunu söyledi ve geçinemediğini söyledi. Bak, fakir bir de geçinemiyor. Hepimizin ortak derdi. Neden geçinemiyoruz? Neden bilmem ne ay sonu gelmiyor. Hazreti Ali buyurdu ki tuvalete gittiğinde konuşuyor musun? Bizimkiler şarkı söylüyor mübarek. Oo, tuvalette Pavarotti yapıyor. Hem ağızdan hem başka tarafından yani. Anladınız sonu. Tuvalette konuşur, tuvalette şarkı söyler, tuvalette sevgilisiyle hasret giderir, tuvalette neler neler, Allah muhafaza neler neler. Al sana. Tuvalete girdiğinde konuşmak bile fakirliğe sebep. Bizim millet tuvalette yani aslında başlı başına bir sohbet bu da. Sol ayakla gireceksin, sağ ayakla çıkacaksın, tuvalette konuşmayacaksın. Allah muhafaza cin musallat olur, ifrit musallat olur, başın beladan kurtulmaz. Bizim için şu anda ne? Fakirliğe sebep. Dedi ki hayır ey müminlerin emiri. O sahabe dedi ki hayır ben dedi konuşmuyorum. Ha, biz konuşuyoruz onlar değil. İki, dişlerinle tırnaklarını yiyor musun?
Bugün herkes böyle. Adam öyle yiyor, püf yapıyor, püf yapıyor. Ulan ne yapıyorsun? Adamın tırnağı bitmiş. Buradan aşağı gelmiş, eti yemeye başlamış. Biliyorum öyle adamlar tanıyorum ya. Adam artık şu kenardaki etleri yemeye başlamış. Etleri. Böyle sürekli. Stresten, sıkıntıdan böyle kafayı yemiş. Al sana sebep. Fakirliğe sebep. O dedi ki hayır ey müminlerin emiri. Üç. Anne babanı isimleriyle mi çağırıyorsun? Bugün çoluk çocuk, bu kadar çoluk çocuk annesini artık ismiyle çağırmaya başladı. Yalan mı arkadaşlar? Duymuyorsunuz. He? Hani en hafif bir şey olmuş. Babişko, anişko, bilmem nişko. E nereden duyuyor? Sağdan soldan duyuyorlar. Babişko, babişko, babişko gelsene. Babişko ne ya? Neyse Allah'tan hani ismimizle hitap etmiyorlar da. Ama babişko da yok kardeşim. Babacığım. Babacığım. Allah Celle Celaluhu. Bak baba ile evladın, evlatla babanın diyaloğunu Kur'an'a ayet yaptı. Evet. Ey oğulcuğum. Oğulcuğum. Babacığım. Bak hitabı görüyor musun? Ayettir bu. Allah Celle Celaluhu nasıl konuşacağımızı bile öğretiyor. Ama bugün adam babi, baba, babi, bebi. Bu ne ya? Neler neler. Mama. Anasını mama diye kaydediyor. Ne maması lan? Bebek maması mı? Ne bu diyor? Mama diyor anne. Babasına peder. Neden? Kilisede mi çalışıyor baba? Ne yapıyor? Tamam kardeşim hani peder eski Türkçe'de bilmem ne. Ne gerek var kardeşim ya? Adama peder desen bugün millet pederi şey yani kilisede iş yapan adam anlar yani. Peder nedir? Arkadaşlar sıkıntılı bu işler. Dedi ki hayır ey müminlerin emiri. Geceleri evinde çöp bırakıyor musun? Bak bu çok sıkıntı iş ha. Gece çöp hazırsa kardeşim, poşetliyse on ikide olsa birde olsa gidin çöpe atın. Çöpe atarken dikkatli olun. Niye? Çöpte cinler var. Musallat olur. Cinler kedi kılığında, kara kedi kılığında, köpek kılığında şeylerin çöp kutularının etrafında gezer. Ondan sonra yamulunca bana gelmeyin yani. Cinler bile yılan kılığına da çok giriyor. Evet. Evinde çöp varsa atın bak, bir daha söyletmeyin ha. Hayır dedi ey müminlerin emiri. Abdestsiz uyuduğun oluyor mu? Abdestli uyuyan var mı diyeceğim. Kaç kişi el kaldıracak çok merak ediyorum. Bak. Abdestli uyuyan var mı desem burada acaba kaç kişi el kaldırır arkadaşlar? Ya beni konuşturmayın ondan sonra. Hayır dedi ey müminlerin. Ya hepsine hayır diyor ya. Bak hepsine hayır diyor. Arkadaşlar iyi dinleyin burayı. Anne babandan önde yürüyor musun? Anayı babayı takan kim? Hadi baba yürü be. Hadi ana yürü ya. Allah Allah. Yürüsene be kardeşim. Hareketlere bak. Senin bekleyeceğiz. Büyüğünün önünde yürümek bile sıkıntı. Bugün millet anayı babayı adam yerine koyan yok. Hayır ey müminlerin emiri. Evini geceleri süpürüyor musun? Geçen konuştuk. Cinlerle alakalı meselede ev süpürme sıkıntı. Arkadaşlar gece ev süpürülmez. Gündüz çuvala mı girdi? Fakirliğe sebeptir. Cinler musallat olur.
Hayır dedi ey müminlerin emiri, evinde odanın içine tükürüyor musun? Bizimkiler tükürmüyor. Direkt sümük atıyor böyle. Alıyor, top yapıyor, atıyor. Çocuğun kafasına atıyor. Eve de tükürecek adam yoktur herhalde burada. Var mı böyle bir manyak? He? Oğluna yapan var mı? Çocuğuna şaka olsun diye. Yoktur herhalde. <laughs> Tövbe estağfurullah. O dedi ki hayır ey müminlerin emiri. Yemeğe başlarken Bismillah, biterken hamd ediyor musun? Bizimkiler hep sonunda elhamdülillah der. Niye? Doydu. Elhamdülillah. Oh. Ama başında Bismillah yok. Niye? Aç aç baba aç. Gözü aç böyle. Ya, mübarek bir yavaş, besmeleli bir yavaş yavaş tane tane. Tane tane yavaş yavaş ki o miden onun keyfini çıkarsın be kardeşim ya. Hakikaten öyle bak, midede de sıkıntı. Bunun da hakkı var ya. Allah Allah, bu da can be kardeşim, bu da Allah'ın kulu ya. Bak arkadaşlar, bu da Allah'ın kuludur. Bu, a bu. A bu da Allah'ın kulu. Bu da hepsi Allah'ın kuludur. Çünkü hepsi Allah'ı zikrediyor. Ayet ayet. İnkar eden kafir olur ya. Bak ben desem ki şu Allah'ı zikrediyor desem, buradan biriniz öyle şey olur desek gavur olur ya. Ayettir ya. Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Al sana ayet. Arkadaşlar unutmayın. Bismillah deyin. En basit ya Bismillah. Sonunda elhamdülillah. Anladık mı? İnşallah. Bak şimdi eh geldik. Dananın kuyruğunu koptu yere. Öyleyse dokuz tane madde saydı. Hepsine hayır dedi. Öyleyse sen namazdan sonra annene babana dua etmiyorsun. Hepimizin en büyük zaafı. Elhamdülillah ben bunu amel ediyorum. Elhamdülillah. Riyadan Allah'a sığınırım. Ama ben bunu amel ediyorum. Unutmayın ananızı babanızı. Başında sonunda anayı babayı es geçmeyin. Bu genel bir kavramdır. Anayı babayı es geçmeyeceksin. Dedi ki evet ey müminin emiri doğru buyurdunuz. Ya Müslümanlar, anayı babayı adam yerine saymayanlar. Anaya babaya dua etmeyen başı belada. Anaya babaya dua etmeyen yanmış. Sen bugün anana babana artistlik yapıyorsun. Ba- ya arkadaşlar gerçekten aslında bununla alakalı bir sohbet yapmak lazım. Gelen mesajlarda sıkıntı çok. Oğlum şöyle, kızım böyle, hayattan bıktım, bezdirdi. Ölse de kurtulsak. Ya bir insan çocuğuna ölse de kurtulsak der mi arkadaşlar ya? Gelen mesajda da bu var. Kadın diyor ki ölsün ya diyor. Adam diyor ki ölsün. Niye? Çocuk babasını dövüyor. Babasını bıçaklıyor. Babasını kesiyor. Anasını doğuruyor ya. Anasını kıyma makinesinden geçirir mi insan ya? Allah Allah. Ondan sonra ne dedi? Evet ey müminin emiri. Allah Celle Celaluhu annesinin babasının rızasını alanlardan eylesin. Amin. Niye? Çünkü ananın babanın rızası Allah'ın rızasıdır. Bir kimsenin annesi babası ondan razıysa tabii Müslüman olarak. Benim oğlum bir içiyor, üf ben ondan razıyım. Böyle bir şey yok. Bu değil yani, hemen her şeyi bizimkiler genel anlıyor.
Müslüman olarak, ehli sünnet olarak yaşayan bir çocuğun anası babası da ehli sünnet olarak yaşıyorsa ve onlar birbirlerine razıysa Allah Celle Celaluhu onlardan razı bir şekilde onu cennetine koyuyor. Geçen hafta burada söyledik. Allah'a ortak koşmak. Dan sonra Kur'an'da gelen ayet şudur. Anaya babaya isyan. En büyük günahları soruyor Allah Celle Celaluhu Kur'an'da. Bak Kur'an'da ayettir ha. Allah'a ortak koşmak, anaya babaya asi olmak ve savaştan kaçmak. En büyük üç günah ayet. Gördün mü? Allah bak Allah Celle Celaluhu Yaradanımıza orta ya kafirlikten sonra gelen en büyük günah anaya babaya isyan. Arkadaşlar bu günümüzün en büyük belasıdır. Allah rızası için dikkat edelim. Evet, fakirliğe sebep olan şeyleri saydık. Kulağınıza küpe yapın Allah rızası için. Bak hızlı bir şekilde geçelim. Tuvalet, tuvalette konuşmak, tırnaklarını yemek, anaya babaya ismiyle hitap etmek, gece ev süpürmek, çöpü atmamak, abdestsiz uyumak, anne babanın önünde yürümek, evini süpürme, süpürmek onu saydık. Evin içinde odaya tükürmek, yemeğe başlarken Bismillah, sonunda hamd etmemek <coughs> ve anaya babaya dua etmemek. Anaya babaya dua edin inşallah. Evet arkadaşlar.